Kut Kudüs abi ya bir şey desene abi ya Kudüs abi.
Ne haber? Ulan bir dakika. Geçen seneki e, soygundaki Kudüs'ü hatırladın mı?
Pirim abi pirim pirim hatırlamaz mıyım? Kudüs abim bir tane hürmetler abim.
Bu mu öğretti lan kimliğini bankada bırakmayı sana? Bak şimdi yine hatırlattın hem de.
O senin ilk çırağın değil mi abi? İlk çırağın o senin ya.
Yes. Pirinmiş. Bak yine aklıma geldi.
Kılavuz kargolanın de diyorlar ya işte.
Hadi be sen de çıkarken babama bankaya gideceğiz diyorsun. Ondan sonra kalkıp kimliğini bankada bırakıyorsun, kıza bırakıyorsun. Lan ne, ne pirinden bahsediyorsun, ne öğretmeninden bahsediyorsun? Salak.
Bırak abi ya bırak.
Yarabbim ya, of ya.
Bırak abi ya bir daha seninle bir daha seninle hiçbir yere gelmem. İşemeye bile gitmem ben.
Kime el sallıyorsun sen?
Ba- babam babam bak babam babam geliyor.
Baban mı?
Yanında da bir kalabalık var. A- Ahmet abi o kalabalık po- polis abi. Baba yoksa yoksa babama bir şey mi oldu abi?
Polisler mi?
Abi orada bak. Babama bir şey mi oldu yoksa ya? Ahmet abi. Bak bak orada orada abi geliyor bak. Yoksa yoksa babama bir şey mi oldu abi?
Yaktın bizi oğlum, yaktın.
Ya ne yapsak ne yapsak kabahat abi ya.
Buldular bizi işte.
Sen sen demedin mi soygundan sonra seni Luna, Luna Park'a götürecek? Ben mi çağırdım onları?
Polislerin elinde baklava tepsisi de var mı?
Niye ki abi o niye? Ne, ne baklavası abi?
Banka soyduğumuz için mükafat olarak baklava verirler diye düşündüm.
Ya tamam abi vurma ya. Ben baklava maklava hiçbir şey görmüyorum orada ya. Ne baklavası ya?
Bu iş fazla büyümeden gidip polislere kendimiz teslim olalım bari. Yürü, yürü düş önüme, başımın belası.
Ya itme abi ya. Uf, itme çekiştirme ya. Luna Park'a gitmiyoruz biz abi ya.
Ne Luna Parkı ya? Polisler ikimizi birden zaten senin sayende götürecekler.
Söz vermedim mi? Söz vermedim mi? Soygundan önce Luna Park'a polis ya.
Hadi yürü.
That's right. Yeah. Come on, come on.